Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Null, Null's Brawl oynuyoruz. Siz sözünüzü tutmuşsunuz ve en son attığım zalim bir bağlım videosuna on like atmışsınız. Size çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda iki abonemiz daha olmuş. Toplamda yaklaşık bakayım beş günde galiba ya da alt yok dört günde şey dört tane abone geldi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Abone olmanıza da çok sevindim. Gördüğünüz üzere Null's Brawl böyle her tüm karakterler full, her şey full. Yani mesela kutu açmak istediğinizde sadece para çıkar. Evet, gördüğünüz üzere. Ve Null's Brawl'ın yani parodi demeyeyim de e, nasıl desem, bu bir dahaki yani ileride çekeceğim videolardan bir spoiler gibi olacak. Ama bir videom olacak. O da yine Null's Brawl'la ilgili olacak. Ee, ama daha çok parodi gibi olacak. Yani Null's, Null's Brawl olduğunu belli etmemeye çalışacağım. Yani hani siz zaten anlayacaksınız da. Yine hani amacım orada Null's Brawl'la oynuyorum falan olmayacak. Neyse <laughs> diyecek bir şey bulamadım bir an. Dilim dolandı. Ve başlayalım arkadaşlar. Bir sürü daha oynayacağım bir sürü karakter var. <laughs> Yani bu videoda hepsini oynamayacağım tabii ki. Birkaçını oynamayı deneyeceğiz. Null's Brawl'da her şeyiniz var arkadaşlar. Açıkçası bu bence çok güzel bir şey. Gel, ha. Gelmesen diyecektim. Ama gerek kalmadı bile. Çünkü içinden geçtim. <laughs> Neyse. Biraz hayalet suikastçılık yap. Hadi yetiş. Aman. Hayır, onu alamazsın. Geber. Hadi hadi. Ve evet. Gel lan şimdi gel. Çek it beni, çek it. Heh, easy. Ama tabii bu adamların hepsinde de aynı şeyler var. Tabii hani tüm karakterleri alıp tüm kostümlerinin de içinde bulunması Null's Brawl'daki bir nasıl desem bug mı diyeyim, hack mi diyeyim ne öyle bir şey. Normalde oyuna başladığınızda tüm karakterler sizde olarak başlamıyorsunuz. Ama çok kolay bir yöntem var aslında. Merhaba. Merhaba. <clears throat> İkimiz de Leon'uz kardeş. <laughs> Tamam. Şimdi öcü alma time. Sinir oldum o Penny'e. Oh man. Ah. Yeah boy. Yok ettim. Benim şu an Null's Brawl'daki amacım tüm karakterleri on beş rütbe yapmak. Ve ayrıca arkadaşlar bizim Null's Brawl'da bunu da arkadaşlarım açtı. Lütfen yani hani eğer siz de Null's Brawl oynuyorsanız Hıyar Kafalılar diye bir kulübümüz var. Benim sınıf arkadaşlarımın kulübü. Aynı zamanda Null's Brawl'ı bana yükleyen arkadaşlarımın. Yani gayet güzel de bir kulüp. Tabii arkadaşlarıma sormadım birilerini toplarken de. Yani eğer istiyorsanız bir bakabilirsiniz yani bizim kulübü de. Evet, şuradan hemen Mega Şövalye Surge'ı alalım. Bakalım hangisini seçelim. Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde ikiye bölünür. Ne? Duvar mı ikiye bölünür? Neyse. Surge'ün birinci aşamaya yükseltmesi maçın sonuna kadar devam eder. Oo. İyi de zaten bu hesaplaşma. Bu kalsın. Neyse. Bu da iyi. Zaten bir tek o var. <laughs> Bir de bu da iyi diyorum ya. Manyak mıyım ne ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere adım The Moruk. Gerçek Brawl Stars'a nasip olmadı. <laughs> Ama burada oldu. Ay yine parmağım gıcır diyor ya. Oğlum bak, adamın asabını bozma. Yeah boy. Easy. Oh man. Hadi gelme gelme. Aga nasıl ya? Ama eğer onu alsaydım çok havalı olurdu ya. Yazık oldu ya. Öf. Hayır, o kadar iyi sıyrıldıktan sonra böyle ölmek yakıştı mı ya?
Geleyim mi oraya? Yanında arkadaş ister misin? <laughs> Tamam, gelmiyorum, hadi takılsın. Ama sana geleceğim. Sana geleceğim. Kusura bakma. Herkese de kıyak geçemeyeceğim artık. Hop, aa, yapma. Acıtır. Gel lan. Gel şimdi gel. Ölmek isteyen varsa gelebilir. Açık arttırma. Açık arttırma ne alaka ya? Siz de saçmalıyorsunuz ha. Size diyorum videoyu izleyenler. Hop sen git. Wow, çok işe yaradı. <laughs> Easy. Oha lan, bu aksesuar hala burada mı? Ping. Oh my god. Ya bak şu emoji atanların ağzını yüzünü kıracağım ya. Neyse, başka bir karakter daha deneyelim. Tek karakterle sınırlı kalmayalım. Kimsenin utanmasına gerek yok. Ne alsak arkadaşlar? Bence Sprout alalım ya. Bir değişiklik olsun. Yani evet, gördüğünüz üzere Null's Brawl hani dediğim de gibi full ve gayet de güzel bir Brawl Stars modu. <laughs> Aslında Brawl Stars modu değil de ne diyeceğimi bulamadım. Ya değişik bir şey işte ya. Null's Brawl. Ve ayrıca buraya karakterler ve kostümler de zaten Null's Brawl oynayanlar bilir. Gerçek Brawl Stars'a geleceği zamandan daha çabuk geliyor. Bu da ayrı bir güzel yanı bu Null's Brawl'un. Ben açıkçası çok seviyorum. Arkadaşlarımdan <laughs> daha bir gün önce duyduğum şeyleri videoda <laughs> sanki yıllarca Null's Brawl oynuyormuşum gibi söylemek beni benden alıyor. Merhaba. Kimse var mı?
Yükleri benim için oraya bırakmışlar. Vallahi çok mutlu oldum. Ne kadar iyi insanlar var bu dünyada. Başkalarını düşünen. Gel buraya gel. Seninle bitmemiş bir hesabımız var. Tamam. Sen gelmesen de olur. Gelmesen de olur. Ya da gel be. Yok tamam gelme. Şaka yapmıştım. Aga. Aman. Püf. Ne seçelim? Şu güzel bir şey olsun ya. Ne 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 ne. Ay. İki saattir çok seçmek istiyorum. Bu kötü koleti seçeceğim o yüzden. Evet, çok güzel bir skin. Bakalım bunu al. Ya da bunu bırak. Ya da tamam al. Hadi de al. Evet, bu da son el olsun. İleride başka Null's Brawl videoları da gelecek. Tabii şimdilik yani bu video başlığı sadece Null's Brawl oynadım olacak. <laughs> Çünkü hani e, nasıl desem daha bir konu yok Null's, Null's Brawl'la ilgili. Zaten her şey açık. Hani şu kostümü aldım, işte bu karakter çıktı falan diye başlıklar koyamam. Hop. Lan nereye attım? Yapma. Açtır. Lan sen ne boş yaptın lan? Ne boş yaptın? Ne boş yaptın? Sen de yaptın. Sen de yapacak gibi duruyorsun. O yüzden hayır yapma. Oh. Aa. Hayır yapma. Açtır. Evet, çok işe yaradı. <laughs> Üzülme lan üzülme. Hala yaşıyorum. <laughs> Ama gerçek hayatta. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.